Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir zeytinyağlı barbunya tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için 2 kilo barbunya kullanıyorum. İlk olarak barbunyaları ayıklamakla tarifime başlıyorum. Tüm barbunya bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Barbunyaların tamamını ayıkladım ve hazırladım. Şimdi bu hazırladığım barbunyaların üzerine ılık su ekliyorum. Suyun tamamını ekledikten sonra arada bir karıştırarak bu şekilde 2 saat boyunca bekletiyorum. Bir diğer taraftan da diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Tarifim için 2 adet kuru soğan kullanıyorum. Soğanları yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Soğanların tamamını doğradım ve hazırladım. Tarifim için 2 adet de havuç kullanıyorum. Havuçların da kabuklarını soydum ve hazırladım. İlk olarak dikey olacak şekilde kesiyorum. Sonrasında kesmeye devam ediyorum. Havuçların da tamamını doğradım ve hazırladım. Tarifim için 2 adet küçük boy patates kullanıyorum. Patateslerin kabuğunu soyup yıkadıktan sonra aynı şekilde küp küp doğramaya devam ediyorum.
Patatesin de tamamını doğradım ve hazırladım. 2 adet de domates kullanıyorum. Domateslerin kabuklarını soyduktan sonra yemeklik doğruyorum. Domatesin de tamamını doğradım ve hazırladım. Şimdi son olarak sarımsakları doğruyorum. Tarifim için toplamda 5 diş sarımsak kullanıyorum. Kabuklarını soyarak hazırladım. İlk olarak bıçakla üzerine bastırdıktan sonra doğramaya devam ediyorum. Sarımsakları da doğradım ve hazırladım. Şimdi yemeğimi pişirmeye başlıyorum. Tencereye ilk olarak 1 çay bardağı zeytinyağı alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Sonrasında doğradığım soğanların tamamını ekliyorum. Soğanların üzerine doğradığım havuçları ve doğradığım sarımsakları da ekliyorum. Şimdi orta ateşte arada bir karıştırarak sebzelerimi kavuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sebzelerimi yeteri kadar kavurdum. Şimdi içerisine 1 tatlı kaşığı acı biber salçası ve 1 tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçaları da ekledikten sonra kavuruyorum ve salçanın kokusunun da çıkmasını sağlıyorum.
Salçaları da yeteri kadar kavurduktan sonra şimdi suyunu süzdüğüm barbunyaları ekliyorum. Sonrasında içerisine doğradığım domatesleri ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra en son içerisine su ekleyeceğim. Yaklaşık 20 dakika boyunca bu şekilde pişireceğim. Sonrasında içerisine doğradığım patatesleri ekleyerek pişirmeye devam edeceğim. Güzelce karıştırdım ve şimdi içerisine 1 litre su ekliyorum. Yemeğimi son kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek 20 dakika boyunca kaynatıyorum. 20 dakikanın sonunda barbunyalar biraz pişti. Daha sonra içerisine doğrayıp hazırladığım patatesleri ekliyorum. Patatesleri en başında eklemeniz halinde pişme süresi kısa olduğu için dağılacaktır. Şimdi yemeğim için gerekli tüm malzemeleri tencereye koydum. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20 dakika boyunca da bu şekilde pişiriyorum. Tabii ki pişme süresi herkeste farklılık gösterebilir. O yüzden tadına bakarak kontrol edebilirsiniz.
Yemeğim piştikten sonra en az 2 saat boyunca dinlendireceğim. Çünkü zeytinyağlı yemekler dinlendikçe lezzeti artıyor. Yemeğim güzelce dinlendi. Sizlere şöyle kıvamını ve görüntüsünü göstermek istiyorum. Görüntüsü, rengi, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Yemeğimi hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Yemeğimi servis tabağına aldıktan sonra üzerine bol miktarda ince ince doğradığım maydanozu ekliyorum. Ve en son bol limon sıkarak servis ediyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit, gerçekten çok da lezzetli oluyor. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.